Arkadaşlar ben e, buradan kurtuldum. Zaten Roblox videosu çekti için Allah. E, ben buradan kurtuldum, görüyorsunuz. Kafam şuraya asılı da. E, ben buradan kurtuldum. Ve e, akşam video gelecek, onu izlemeyi unutmayın. Ben buradan kurtuldum. Zaten ben video hazırlıyordum. Sonra ekranım beyaz oldu. Önümü göremedim. Sonra kendimi burada bulmuştum. Onu söylemeyi unutmuştum arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. E ben toprak kolları tak takacağım ve e, akşam e, video gelecek. İzlemeyi takipte unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar ve görüşürüz. Görüşürüz.